Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar kitabın ayetleridir. Sana Rabbinden indirilen gerçektir. Buna rağmen insanların çoğu inanmazlar. Allah, direkler olmadan görmekte olduğunuz gökleri yükselten, sonra arşa hükümran olan, güneşi ve ayı buyruğu altına alandır. Bunların her biri belirlenmiş olan bir süreye göre akıp gider. O, Rabbinize kavuşacağınıza kesin olarak inanmanız için var olan her şeyi yönetmekte ve ayetlerini ayrıntılı bir biçimde açıklamaktadır. Yeryüzünü yayan, orada sabit dağlar ve ırmaklar var eden, orada her türlü üründen çift çift yaratan ve gündüzü geceyle örten O'dur. Bütün bunlarda düşünen bir toplum için nice deliller vardır.